NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Yeni bir günde yeni gelişmelerle bu sabahta birlikteyiz. Haber özetleriyle güne başlarken başlıyor. Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki Cilvegözü sınır kapısında Suriye tarafından gelen bomba yüklü bir araç infilak ettirildi. Patlamada 13 kişi hayatını kaybetti. Ölenlerden 4'ü Türk. 26 yaralıdan 8'inin durumuysa ağır. 3 bakan olay yerinde inceleme yaptıktan sonra gece yaptıkları basın toplantısında son bilgileri paylaştı. Adalet Bakanı Ergin, hedefler sivillerdi dedi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Hatay'daki bombalı saldırı hem terör hem de Suriye'deki olaylar konusunda hassasiyetimizin ne kadar isabetli olduğunu ortaya koydu dedi. Eski CHP Genel Başkanı ve Antalya Milletvekili Deniz Baykal bugün partisinin kapalı grup toplantısında CHP'li milletvekillerine seslenecek. Baykal'ın gündeminde yeni anayasa ve İmralı süreci olacak. Baykal'ın konuşması sırasında Kılıçdaroğlu salonda olmayacak. Kalp ameliyatı olduktan sonra hakkında tahliye kararı verilen Balyoz davası sanığı emekli Orgeneral Ergin Saygun tutuklamaların ikinci yıl dönümünde hastanede kameraya konuştu. Doktorlara teşekkür etti. Balyoz davasının 7 sanığı Yargıtay'dan tahliye talep etti. Talebin gerekçesinde davanın dijital delillerinin gerçeği yansıtmadığı ve AK Parti'nin davaya müdahil olmadığı belirtildi. Sosyal medyadaki kampanyalar etkili oldu. 5 yaşındaki lösemi hastası Solin annesine kavuştu. KCK davasında tutuklu yargılanırken tahliye edilen anne hanım Onur için evinde coşkulu bir karşılama vardı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği ülkelerinin Ankara'daki temsilcilerine yemekli toplantıda seslendi. Başbakan, süreci hızlandırmakta kararlıyız. Ancak asıl adımı Avrupa Birliği atmalıdır dedi. Erdoğan, terörle mücadelede Avrupa Birliği'ne işbirliği çağrısı da yaptı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Paris'te bugün Fransız mevkidaşıyla bir araya gelecek ve görüşmenin gündeminde ise Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci olacak. Katolik dünyasının ruhani lideri Papa 16. Benedikt sürpriz bir kararla 28 Şubat'ta görevi bırakacağını açıkladı. Papa kararı özgür irademle aldı dedi, ancak istifanın ardında yaşanan skandalların olabileceği de tartışmalar arasında. Türk Hava Yolları medyaya sızan personel kıyafetleriyle ilgili açıklama yaptı. Kıyafetler için son kararın verilmediği, başka seçeneklerin olduğu da belirtildi. Basına farklı kıyafetlerin görüntüleri dağıtıldı. Haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılara geçelim. Sayın seyirciler, Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki Cilvegözü sınır kapısı yakınlarında bomba yüklü araç infilak ettirildi. Patlamada 13 kişi hayatını kaybetti. Ölenlerden 4'ü Türk. 26 yaralıdan 8'inin durumu ağır. Kabinenin 4 bakanı, 3 bakanı Hatay'a gidip incelemeler yaptıktan sonra ayrıntıları gece düzenledikleri basın toplantısında paylaştı.
Sayın seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan saldırıyı Avrupa Birliği Büyükelçilerine verilen yemekte değerlendirdi. Başbakan bu olay hem terör hem de Suriye'deki olaylar konusunda hassasiyetimizin ne kadar isabetli olduğunu ortaya koydu. Her iki konuda kararlılığımızdan taviz vermeyeceğiz dedi. Hatay'ın Cilvegözü sınır kapısında meydana gelen patlamanın ardından CHP'den hükümete uyarılar geldi. Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu bu olay bahane edilerek Suriye konusunda hatalı bir adım atılmamalı dedi. Loğoğlu saldırı haberinin ardından 3 bakan uçakla Hatay'a giderek patlama bölgesinde inceleme yaptı. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı ve İçişleri Bakanı Muammer Güler yakınlarını kaybeden ailelere de taziye ziyaretinde bulundu. Sınır kapısında meydana gelen patlama Amerika Birleşik Devletleri'nin de gündemindeydi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Victoria Nuland, can kayıplarından üzüntü duyduklarını, barış içerisindeki sınır noktalarına saldırmanın hiçbir haklı gerekçesinin olmadığını söyledi. Cilvegözü sınır kapısının karşısında Suriye tarafında Bab el Hava sınır kapısı bulunuyor. Sınır kapısı Temmuz'dan bu yana muhaliflerin elinde. Özgür Suriye ordusuna bağlı militanlar sınırdan geçişlerde pasaport ve araç kontrolü yapıyor. Ancak Türkiye-Suriye sınırındaki en işlek sınır kapılarından biri olan Bab el Hava'da tam bir sınır kontrolü olduğunu söylemek güç. Katolik dünyasının ruhani lideri Papa 16. Benedikt sürpriz bir kararla 28 Şubat'ta görevi bırakacağını açıkladı. Papa kararı özgür irademle aldım dedi ancak istifanın ardında yaşanan skandalların olabileceği de tartışılıyor. Papa'nın istifa kararı karşısında hem şaşkın hem de üzgün. Almanlarsa istifaya şüpheli yaklaşıyorlar. Onlara göre bu istifanın ardında derin bir mevzu var. Papa'nın istifası dünya basınında nasıl yankılandı? Şimdi ona bir göz atalım. Balyoz davasının 7 sanığı Yargıtay'dan tahliye talep etti. Talebin gerekçesinde AK Parti'nin davaya müdahil olmadığı ve dijital delillerin gerçeği yansıtmadığı belirtildi. Emekli Koramiral Kadir Sadıç, Emekli Tuğgeneral Süha Tanyeri ve 5 sanık avukatları aracılığıyla Yargıtay'a başvurup tahliyelerini istedi. Kalp ameliyatı olan Balyoz davası sanığı emekli Orgeneral Ergin Saygun dün ilk kez kameraya konuştu. Saygun'un ilk mesajı hayatını kurtaran doktorlarıydı.
Başarılı bir ameliyat geçirdim. Bu üçüncü gün yoğun bakımda yatmaktayım.
Kalp ameliyatı olan Balyoz davası sanığı Ergin Saygun yoğun bakımda konuştu. İlk mesajı hayatını kurtaran hastane çalışanlarına teşekkür oldu.
Başta hastanenin hocası Olmak üzere bütün çalışanlarına bu vesileyle en kalbi teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Emekli Orgeneral Ergin Saygun'u oğlu cep telefonuyla görüntüledi. Tolga Saygun 11 Şubat'ın balyoz tutuklamalarının ikinci yıl dönümü olduğunu hatırlattı. Cezaevindeki diğer hastalara dikkat çekti.
İnşallah bazı kararlar çıkması için insanların ölümle pençeleşmesi beklenmez. Başta Sayın Hilmioğlu olmak üzere hasta olan olmayan herkesin bir an evvel adalete kavuşması en büyük dileğimiz.
Tolga Saygun'un işaret ettiği isim Profesör Fatih Hilmioğlu. Ergenekon davasından tutuklu olan İnönü Üniversitesi'nin eski rektörü Hilmioğlu kanser hastası.
Umarım bu bir umut olur herkese ve hastalar bir an önce tahliye edilir. Cezaevi şartlarında o insanların bakımı da çok zor, yaşaması da çok zor, moral de çok zor.
Bu arada hükümet sözcüsü Bülent Arınç ziyaretin insani amaçlı olduğunu söyledi.
Yani ağır bir şekilde rahatsızlık geçiren bir kişinin kızı, eşi ve oğlunun yanında ziyaret edilmiş olması, geçmiş olsun dileklerinin iletilmiş olmasıyla bir patlamada ağır yaralanan bir gazeteci arkadaşımızı ziyaret etmek veya bunun benzerleri tamamen insani amaçladır. Bunu eleştirenler yok zannediyorum.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, NTV canlı yayınında Başbakanın Saygun'u ziyaretini değerlendirdi. Kurtulmuş, ziyarete ilişkin bazı yorumların gerçeği yansıtmadığını söyledi.
Sayın Başbakanımızın bu ziyaretinden şöyle bir sonuç çıkarmaya kimsenin kalkmaması lazım. Biz Balyoz davası ve Ergenekon davası gibi davalar lüzumsuzdur. Bu davalar lüzumsuz yere devam ediyor manasında bir şey değildir.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın emekli Orgeneral Ergin Saygun'u ziyaretini böyle değerlendirdi. Balyoz davasının önemine dikkat çekti.
Müsaade etmiş olsaydı Balyoz 2004'te milletin tepesine inecekti. Kaldı ki 2007'de biliyorsunuz AK Parti'ye kapatılma davası açıldı.
Ve İmralı süreci. Konunun siyaset üstü olduğunu belirten Kurtulmuş, artık kimse ölmesin dedi.
Yaklaşık 32 bin kişi hayatını kaybetmiş. Bunlardan 8 bin tanesi güvenlik görevlisi gençlerimiz, 20 yaşında, 22 yaşında gencecik çocuklarımız şehit olmuşlar. Sivil vatandaşlarımız ciddi şekilde büyük rakam teşkil ediyor. Ayrıca 22 bin civarında da PKK'lı'nın öldürüldüğü tahmin ediliyor. Türkiye'nin şu soruya cevap vermesi lazım. Biz gerçekten samimi olarak bu sorunu çözmek istiyor muyuz, istemiyor muyuz?
Kurtulmuş.
İş dünyası İmralı sürecini ve yeni anayasa çalışmalarını yakından takip ediyor. Bu isimlerden biri de Sabancı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Güler Sabancı. Sabancı, çaba gösterenlerin desteklenmesi gerektiğini söyledi. Türkiye yeni anayasayı, barış ve kardeşlik sürecini istiyor diye konuştu.
Şu anda konuştuğumuz daha sivil, daha demokratik, daha eşitlikçi ve daha özgürlükçü bir yeni anayasa. Bir elimizde de Sayın Başbakan'ın önünü açtığı, yolunu açtığı ve tüm çözüm yani çaba gösterenleri desteklememiz gereken bir yeni süreç var. Hakikaten umutluyum. Türkiye yeni bir anayasayı istiyor. Bunda toplumsal bir destek var. Türkiye bu barış sürecini istiyor. Ve yine toplumsal desteğin şahsen çok yüksek olduğu Sayın Başbakan var. O da bu konuda kararlılık gösteriyor. Bütün bunları bir araya koyduğumuzda hakikaten ülkemiz için çok büyük bir şans olduğuna inanıyorum. Barış ve kardeşlik sürecini bunu gerçekleştirirse Türkiye'nin ekonomik olarak uçacağına inanıyorum.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği ülkelerinin Ankara'daki temsilcilerine yemekli toplantıda seslendi. Başbakan büyükelçilere terörle mücadele konusunda önemli mesajlar verdi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinde eleştirilerini de sıraladı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu bugün Fransız mevkidaşıyla görüşecek. Görüşmenin gündeminde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci var. Aydın çevresinde etkili olan sağanak yağış Büyük Menderes'te taşkınlara neden oldu. Söke'de 80 bin dekar tarım arazisi su altında kaldı. Sosyal medyadaki kampanyalar etkili oldu. 5 yaşındaki lösemi hastası Solin annesine kavuştu. KCK davasında tutuklu yargılanırken tahliye edilen anne Hanım Onur için evinde coşkulu bir karşılama vardı.
1,5 yıllık hasret sona erdi, lösemi hastası Solin annesiyle kucaklaştı. KCK davasında tutuklu yargılanan anne hanım Onur tahliye edildi. 5 yaşındaki Solin'le epilepsi hastası abi Mithat'ın anne hasreti son buldu. İki kardeş hastalıklarıyla mücadele ederken yanlarında ne anneleri ne de babaları vardı.
Son günlerin en tartışmalı konularından biri de Türk Hava Yolları personelinin yeni kıyafetleri. Sunum öncesi sosyal medyaya sızan fotoğraflar tepkilere yol açınca açıklamada kaçınılmaz oldu. Söz konusu kıyafetlerin seçeneklerden biri olduğunun altı çiziliyor.
Türk Hava Yolları'nın kabin memuru kıyafetleri henüz tasarım aşamasında ama tartışma büyük. Modacı Dilek Hanif'in tasarladığı modellerde geleneksel çizgiler ağırlıklı. Ancak bunlar son karar değil. Türk Hava Yolları tasarım aşamasının devam ettiğini açıkladı. Paylaşılan resimler eskizlerden birkaçı. Başka seçenekler de var. Basına dağıtılan bu fotoğraflar onlardan bazıları. Modacı Dilek Hanif'in tasarladığı kıyafetlerin farklı desen, renk ve çizim alternatifleri üzerinde çalışmalar devam ediyor. Sonuçlar kamuoyuyla da paylaşılacak.
Okullarda ikinci yarı yıl yeniden başladı. Ders zili dün yeniden çaldı. İlk güne tatil anıları damgasını vurdu. Öğretmen ve öğretmen adaylarının gözü AK Parti'nin bugünkü grup toplantısında olacak. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Bakanlar Kurulu sonrasında yaptığı açıklamada öğretmenlerimiz, öğretmen adaylarımız için müjdeli bazı hususlarımız var. Başbakan Erdoğan grup toplantısında bu konularda ayrıntılı bilgiler verecek dedi. Türkiye'nin aşırı tuz tüketimiyle mücadelesi devam ediyor. Ekmekten sonra peynir, zeytin ve salça gibi tuz oranı yüksek gıdalarda tuz miktarı da azalacak. Ayrıca tuz paketlerinde de sigara paketlerinde olduğu gibi sağlık uyarı mesajları yer alacak. Gündemin ayrıntılarına kısa bir ara verelim ve İstanbul trafiğine bakalım. Evden çıkmak üzere olan izleyicilerimiz için hemen bir ön bilgilendirme olması açısından İstanbul'daki trafik durumunu aktardık. Kısa bir ara verelim. Aranın ardından gündemin ayrıntılarına devam edeceğiz. Güne başlarken devam ediyor. Spordan gelişmeler var sırada. Beşiktaş Teknik Direktörü Samet Aybaba son dönemlerde yaşanan sakatlıkları oyuncuların kendilerini zorlamalarına bağladı. Aybaba gelecek sezon maçları Kadıköy Şükrü Saraçoğlu stadında oynamaları halinde taraftara büyük iş düştüğünü dile getirdi. Kısa bir ekonomi turu yapacağız. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bugün hangi seviyeden başlayacak? Dün günü hangi rakamlardan tamamladı? Hemen bakalım. Son rakamlarda böyleydi. Kısa bir ekonomi turumuz oldu. Noktalayalım yayınımızı. Bu bölümü noktalayalım. Saat başında birlikteyiz. Sayın seyirciler, Mısır'da Hüsnü Mübarek'in görevden ayrılışının ikinci yılında sokaklar hareketliydi. Cumhurbaşkanı Mursi karşıtları Kahire'de Başkanlık Sarayı çevresinde polisle çatıştı. Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Markulli'den Başbakan Erdoğan'ın Güney Kıbrıs diye bir devlet yoktur sözüne tepki geldi. NTV Lefkoşa temsilcisi Selim Sayarı'nın sorularını yanıtlayan Rum Bakan, Türkiye bu konuda yalnız diye konuştu. De bu üç şehrin hava durumunun ayrıntılarına bakalım.
İstanbul'da hava bugün güneşli ama Boğaz'da puslu oluşulabilir. Sıcaklık en fazla 10 derece. Ankara'da ise öğle saatlerine kadar hava kapalı ve soğuk, sıcaklık azami 6 derece, gece ise -1 dereceye inecek. İzmir'de ise yağış bugün ara verdi. Güneşli bir gün olacak ancak Körfez'de pusta var, sıcaklık 13 derece. Vaziyetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılara bakalım. Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Mississippi eyaletine hortum vurdu. Mississippi ve Alabama'da yüzlerce ev hasar gördü. Ondan fazla kişi yaralandı. Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore ilk kez ortak kış tatbikatı düzenledi. Dondurucu soğuk ve kar altında yapılan tatbikatta ilginç görüntüler ortaya çıktı.
Görüntüler Güney Kore'den. Ortak tatbikat düzenleyen Amerikalı ve Güney Koreli askerler dondurucu soğuğa rağmen dayanıklılıklarını sergiliyor. İlk kez birlikte bir kış tatbikatına imza atan iki ordu işbirliğini artırmayı hedefliyor.
Spordan gelişmelere de bakalım. Fenerbahçe'de gözler Avrupa mesaisine çevrildi. Borisov maçının hazırlıklarına başlayan Sarı Lacivertlere Caner Erkin'den kötü haber geldi. Milli oyuncunun Belarus deplasmanında forma giyemeyeceği öğrenildi. Gümüşhane'de bir köylü hayvanlarına yem taşımak için raylı sistem, süt tanklarını depoya götürmek içinse teleferik kurdu. Girişimci köylü kendi imkanlarıyla geliştirdiği sistem sayesinde yük taşımak zorunda kalmıyor.
Saman balyaları ray üzerinde, süt tankları teleferikle taşınıyor. Gümüşhane'nin Dört Konak köyünde hayvancılık yapan 62 yaşındaki Salih Nebioğlu, işlerini kolaylaştırmak için raylı sistem geliştirdi. Samanlıktan
Sırada BBC Türkçe servisinin gözünden İngiltere basını var. Yayınımızın sonunda Gökhan Abur tekrar bizlerle birlikte hava durumunun ayrıntılarını konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz Sayın Abur, günaydın.
Merhaba, hoş bulduk, günaydın.
Az önceki sohbetimizde de doğuda karın başlayacağını söylemiştik ama başladı zannediyorum.
Evet, şu an itibariyle başladı.
Şu an ne kadar süreceğini öncelikle konuşalım isterseniz.
Yarın sabaha kadar devam edecek. Yer yer kuvvetli olarak devam edecek. Yarın etkisini kaybedecek ama bu sefer de don ve buzlanma olacak.
Hı hı.
Hemen genel değerlere bakalım. Evet, uydu görüntüsünde gördüğünüz
Gökhan Abur'a teşekkür ediyoruz. Yarın sabah tekrar bizlerle birlikte olacak. Biz de güne başlarken noktalayalım. Yarın sabah 6'da görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın efendim.